Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar FIFA World'un yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar FIFA World Final. FIFA Dünya Kupası'nın final maçı. Arkadaşlar bu şey final değil yani. Düşündüğünüz gibi final değil. Daha bu birinci Dünya Kupası'nın finali. Daha çok bölümlerimizi işleyeceğiz. İkinci Dünya Kupası'nın finali, üçüncü Dünya Kupası'nın finali gibi şeyler olacak. Gibi şeyler olacak. O yüzden hadi bakayım deyip başlatıyorum. Daha çok Dünya Kupası maçı çekeceğiz. Daha çok. Çok çekeceğiz o Dünya Kupalarında. Çok. Şurada bakın altta ne yazıyor? Final yazıyor. Final maçı. Woo! İngiltere ile maçımız. İbrahim Martinez. Martinez başlatıyor. Hop. Kim bu? Paredes. Messi. Lionel. Alamazsın o topu. Alamazsın o topu. Şen Martinez. Martinez şut. Var. Martinez şutu engellediler. Lionel Messi atıyor. Leo. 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 Lionel Messi. Hop. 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 Nerede ya? Hop. Hop. Alayım onu. Alayım onu. Alayım onu. Yanlış bir şey mi yaptım? Uyarı aldık, evet. Hadi. Bunu bana yapamazsın. Bunu bana yapamazsın. Bunu bana yapamazsın. Hadi Martinez. Messi'ye pas. Şimdi Messi ile güzel bir gol çakalım mı onlara? Siz bize mi gol attınız? Siz bize mi gol attınız? He? Messi ardından bir tane bir bir yapıştırıyor. Messi, Lionel Messi gol atana golü yapıştırıyor. Hadi bakayım. Adamsanız gelin. Lionel Messi burada. Hop.
Hop. Hop. Hop, alayım o topu. Martinez. Lionel. Lionel Messi. Tekrar şut. Lionel Messi. Lionel Messi çok güzel şutlardan. Lionel Messi. Şaka mıdır diyoruz. Şakadır. Lionel Messi şaka. Hop. İyice. Alırsın o topu. Marti. Lionel. Lionel. Pul. Hop şut gol. De Paul. Hadi bakayım. Hop. Böyle bir şey hayatta görülmemiştir. Lionel Messi mi? Hop. Alırım o. Oo, oradan nasıl düşürmedin? Elle müdahale abicim. Elle müdahale. Abi penaltı. Abi penaltı. Abi Lionel. Ya oyun nasıl ya? Lionel Messi yine yapıştıracak bize en güzel gollerinden. Hop. Yine yapıştıracak bize en güzel gollerinden. En güzel gollerinden Messi. Lionel Messi. İşte bu. Lionel Messi'nin golü. Ayağının neresiyle vurduysa. Aa, sağ ayakla vurdu. Lionel Messi sağ ayakla gol. Sağ ayak. Lionel sağ ayakla gol. Devre arası. Aa, Lionel Messi sol ayakla değil, solak değil miydi? Sağlak demiyorum ya. Solaktı. Lionel Messi solak ama sağ ayağıyla gol attı. Bence Lionel Messi'nin Maria'nın yerinde olması lazım. Leo. Hop. Yine sağ bacağında. Leo. Yapayım mı bir şut? Hop. Buradan atamazsın. Buradan buradan. Devam edemezsin. Buradan buradan. Devam edemezsin. Buradan buradan. Devam edemezsin. Buradan buradan. Hadi yaparsın bu işi. Yaparsın bu işi. Yaparsın. Hop. Alırım o topu. Alamadım o topu. Gol atamadılar.
Güzel bir goldü. Lionel Messi. Lionel Messi. Messi, Messi. Hop, alırım Romero. Marti. Maria. Maria. Alır, atarsın o gol. Maria. Hop. Atamazsın o golü. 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 Atamaz. Yeni çocuk nerede? Ha? Yeni çocuk. Yeni çocukla bir gol yapıştıralım. Yeni çocuk. Yeni çocuk. Öldüresiye koşuyor yeni çocuk. Yeni çocuk şut gol. Yeni çocuk. Adını söyleyemeyenlere yeni çocuk. Martinez gidiyor. Corre geliyor. Corre. Çok seviyorum bu Corre'yi. Diğer videoda gol atmıştı. Bizi buraya soktu. Corre. Yeni çocuk. <laughs> Alırsın onu yeni çocuk. <laughs> Hop. Adam ah. Atamazsın o golü. Bunu bana yapamazsın. Aha. Çıktı. Köşe vuruşu mu? Bana bunu yapamazsın. Bir dakikalar, bir dakikalar, bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Attık golü. Attık golü. Bitti. Maç sonu. Maç sonu. Maç sonu. Hey, lay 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 lay. Arjantin. Arjantin. Lionel Messi, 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 Pul, Messi. Yeni çocuk. Hadi arttı. Şaka mısın? Devam et diyorum. Bunu bana yapamazsın. FIFA Dünya Kupası. FIFA. FIFA. FIFA, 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 FIFA Dünya Kupası. FIFA Dünya Kupası. FIFA Dünya Kupası. Bu görüntüyü atarım burada.
Evet, FIFA Dünya Kupası devam diyoruz. Hadi bakayım. Açmak için doku FIFA Kup ödül paketi. Başka? Başka? Ve başka? Oyuncu çıkar zannettim ya. <laughs> Şaka mısın? Devam et diyelim. Oo, Stanta. Stanta gel. Stand. Lay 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 Arjantin, buralara kadar geldik. Lay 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 Arjantin, buralara kadar geldik. Buralara kadar geldik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Like atmayı, takip etmeyi, zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için şampiyonluk kupası, yani FIFA Dünya Kupası'nı aldık. Daha çok kupa işleyeceğiz be. Daha çok kupa olacak. 4. bölümde FIFA'nın ilk Dünya Kupası'nı aldık 4. bölümde. Bye. <clears throat> Bye bye.